Bak diyor, rüyadan vazgeçiyorsun abicim. Rüya benim.
Allah Allah. Ben en başından beri Rüya ile cilveleşiyorum oğlum. Hem o da bana karşı boş değil.
Allah Allah, nereden anladın?
Kahveme kremayı bol koyuyor, torpilli koyuyor. Oradan anladım.
Kürek de koysana ya zaten. Krema kafenin malı. Hem ben her gittiğimde bana kendisinden bir şey veriyor.
Allah Allah. Neymiş o?
Sıcak bir gülümseme. Her gittiğimde yanına sıcak bir gülümseme veriyor bana abicim. Rüya benim.
Ha senin. Oğlum işi gereği gülüyor. Bak şimdi karşısındakine gülüyor.
Ya kardeşim uzatma. Benim diyorsan benim. Kız beni seçti.
Yok ya. Ben hayatta pes etmem abicim. Aşkım için savaşacağım.
Oğlum kankalar böyle yapar mı? Senin rüyayı artık yenge statüsünde kabul etmen gerekiyor. Artık rüyaya bakmayacaksın abi.
Bakacağım işte abicim, bakacağım. Al gör.
Yemin ederim küserim ha seninle.
Küsersen küs abicim.
Bir daha da konuşmuyorum oğlum.
Esas çocuklu aile gelirse yan tarafa işte sen de o zaman sigortalar atar.
Niye ki? Ben çocukları severim.
Seversin de ben öyle normal bir aileden bahsetmiyorum. Futbol takımı kurmaya çalışan ailelerden bahsediyorum.
Vallahi Gönül doğru söylüyor abicim. Eğer çok çocuklu bir aile gelirse ayvayı yediniz yani.
Niye?
Bak işte o zaman kafana çok iş düşer.
Ne yapacağım? Çocuklara kafa mı atacağım?
Ay yok canım, çocuklara atmayacaksın. Onların attıkları toplara kafa atacaksın.
Ay bir şey söyleyeceğim yani biz buranın sessizliğini çok sevdik. Ya şimdi böyle kalabalık bir aile gelirse gürültü de olur yani.
Eğer çocuk sayısı belli bir sayının üstündeyse abicim size garanti veriyorum çocuklardan biri mutlaka flüt çalıyordur abicim.
Ne alaka?
Ne demek ne alaka ya? Pazar günü yatıyorsun böyle tam uyuyacaksın güzel güzel. Fir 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 fıttır fıttır fir fir fir.
Ya saçma sapan konuşma. Yani çocuk bütün gün flüt çalacak değil ya.
Yo yo ara sıra duruyorlar abicim. İçine tükürük doluyor çünkü. Onu temizliyorlar yine başlıyorlar. Fıttır fıttır fir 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 fir.
Ya tamam tamam tamam. Kes kes. Çocuklardan önce sen şişirdin kafamızı.
Vallahi biz size burada olabilecek şeylerden bahsediyoruz.
Tamam, hiçbir şeyden bahsetmeyin. Yan komşularla ilgili herhangi bir yorumda bulunmayın. Ya iyice gerdiniz beni ha. Aa.
Ay yani yapacak bir şey yok artık. Ne diyeyim inşallah yani iyi insanlardır.
İnşallah, inşallah. Temennim o.
Yapacak bir şey yok artık.
Flüt ha?
Biz yaşadık abi. Yemin ediyorum tam uyuyacağız. Fir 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 fir.
Emre de çalıyordu, unuttun mu?
Felaket.
Kanka ben düşündüm. Yani bir kız için senin kalbini kırmaya değmez.
Evet kardeşim. Ben de şimdi aynı şeyi söyleyecektim sana. Ya çok pişman oldum ben de sen küser küsmez.
Aynen abi, yani sonuçta en yakın arkadaşımsın. Peki ben ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın kanka?
Rüyadan vazgeçtim, diğer kıza bakıyorum.
Helal olsun kardeşim. Biz harbi sıkı dostmuşuz. Ben de aynı şeyi yaptım. Rüyayı bırakıp öbür kıza bakmaya başladım. Hatta aşık oldum ona.
Oğlum sen psikopat mısın? Ruh hastası mısın sen?
Niyeymiş abicim o?
Oğlum yine aynı kıza bakıyor olmuş olduk. Allah Allah, sen rüyaya geri dön.
Abicim bana ne? Ben rüya olmayandan çok hoşlandım.
Ya kardeşim rüya senin olsun, diğeri benim işte.
Hayır abicim işte. Hayır, hayır, hayır.
Teo yemin ederim bak seninle konuşmam ha.
Konuşmazsan konuşma be. Gene birimiz bakacağımız kızı değiştirirsek bir işaret versin bari.
He tamam. Ağzına bir tane okkalı vururum. O işaret demek, anlarsın.
İyi. O güzel bir işaret.